Ne yapıyorsunuz lan? Yeriniz de güzel olmuş ha arkadaşlar. Böyle telle çevirdik koyunları, akşamleyin buraya alıyoruz. Gece burada kalıyorlar. Gündüz buzağlar duruyor yayılmadıkları vakitlerde. Lan, lan. Buzağlar sabahtan yayılıma gidiyorlar. Yayılıyorlar. Akşam inekler gelmeden bunlar geliyor. Şu kellikleri bir gitmedi ya. İğneye vurduk ama. Bakın bu bayağı boy attı ama daha fazla tam iyi bir kilo almadı ama boyu bayağı uzadı. Mandifon dananın. Onun yavaştan sütten keseceğiz. Gelin bir içeri girelim bakalım içeride ne durumdalar. Yalnız neden gireceğiz? Kapıyı kapamışlar. Bu arada inek makinede takılı sağılıyor. Gel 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 gel. Gelin buraya. Gel, gel buraya, gel. Gel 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 gel. Gelin. Böyle telle çevirdik. Koyunlar geceleyin burada kalıyor. Burada da suları var. Senin şu kelliğin gitse güzel olacak aslında ama. Buzağların son durumları bu şekilde arkadaşlar. Gel. Oho, vurma lan bana, ne vuruyorsun? Durun, birazdan size süt vereceğim. Birazdan süt vereceğim. Durun bekleyin be. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.